Öncelikle hepinize merhabalar arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta harika bir yarışmayla karşılarınızdayım. Bugün arkadaşlar ben hangi oyunum yarışmasıyla karşılarınızdayım. Yanımda Kübra Nisa, Ayşegül, Yavayı Muhammed, Hello Dora, Mary ve gördüğünüz gibi Ebru'cum var. Herkes hoş geldi arkadaşlar.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Dora seni saydım mı lan?
Abi saydın mı bilmiyorum. Saydın mı?
İyi, Hello Dora da burada.
Hoş buldum.
Şimdi arkadaşlar oyunu anlatmadan önce nasıl oynanacağını anlatmak istiyorum. Ben burada gördüğünüz bütün arkadaşlarıma birer tane oyun verdim. Ve hiçbiri diğerlerine söyledim bilmiyorlar. Yani örnek veriyorum, Kübra'ya söyledim oyunu, Ayşegül bilmiyor, Ahmet bilmiyor, Dora bilmiyor, kimse bilmiyor. Sadece Kübra Nisa kendisi biliyor. Kübra birazdan sahneye çıkacak ve Kübra'nın oyununu soru sorarak bilmeye çalışacaklar. İlk olarak bir tane demo yapalım arkadaşlar. Ondan sonra oyunu kendisi başlayacak. Hazır mısınız? Şimdi aklımdan bir tane oyun tutuyorum.
Hazırız.
Bu arada tuttuğum oyun başka bir platform oyunu. Size verdiğim gibi Roblox oyunu değil, haberiniz olsun. Evet. Hazır mısın Kübra? İlk soruyu sen sor. Sıralama şöyle olsun.
Tamam.
Kübra, Ayşegül, Dora, Ahmet, Ebru ve Meri olsun. Hadi geçin bakalım. Evet. Kübra ilk soruyu sor bakalım. Ateşle.
Oyunundaki yaratık hangi renk?
Onu öyle olmaz. Mesela şöyle diyoruz. Oyundaki yaratık mavi mi?
Tamam. Oyunundaki yaratık pembe mi?
Hayır.
Tüh.
<laughs> Nereye gittin? Evet. Ayşe sendeyiz. Ayşe konuşuyor mu?
Dövüşlü oyun mu? Dövüşlü mü?
Hayır, dövüşlü değil kanka, yok değil.
Dövüşme.
Dövüşlü değil.
Tamam.
Tamam geri gel.
Abi,
Evet arkadaşlar. Efendim hello. Evet Dora.
abi oyunun bir evin içinde mi geçiyor?
Oha.
Oo.
Ya sana kopya vermek istiyorum. Ev değil ama yakın bir yer.
Tamam abi.
Evet bakalım arkadaşlar bilebilecek mi bizimkiler? Ahmet sendeyiz.
Abi oyununda tanrılar var mı?
Hayır lan, yok öyle bir şey.
God of War değil tabii.
Evet Ebru sendeyiz.
Abi oyununda siyah renk var mı abi?
Oyunumda çok fazla siyah renk var evet. Yoğun yani. Evet. Meryem'e geldik. Meryem söyleyeceğim bir şey.
Abi korkunç mu?
Korkunç evet, bayağı korkunç. Kübra geldik sana. Bu analizlerden bul bakalım bir şey yapabilecek misin artık?
Oyunun adı Poppy Playtime mi?
Hayır değil.
Tüh.
<laughs> Evet Ayşegül'deyiz.
Bilmiyorum.
<laughs> Soru sorsana, cevap niye tahminde bulunuyor?
Ne diyeyim?
Soru sor.
Hmm,
Bence Dora bilecek arkadaşlar bu arada. Evet Ayşe gelmiyorsa aklına pasti.
Canavarlı mı?
Evet canavarlı.
Yoksa okey.
Canavarlı evet. Dora sendeyiz.
Abi şu an aklımda bir şey yok. Oyunun silahlı mı?
Hayır değil. Ahmet bitirdi.
Phasmophobia.
Hayır lan değil. Canavar diyoruz lan, canavar diyoruz.
Nasıl değil?
Hadi git arkaya. Evet, Ebru geliyor. Ebru buyur.
Abi benim aklımda bir şey yok şu an.
Abi. <laughs> Evet, Meryem bilsin.
Abi Doors'un.
Hayır değil kardeşim. Arkadaşlar bu Roblox oyunu değil. Başka bir oyun. Başka bir platform oyunu. Evet.
Han Kanal. Yaşlı bir teyze oynuyor mu oyunda?
Yok, oynamıyor.
Granny sandım da değilmiş.
Hayır değil. Bak bir kopya verebilirim birazdan.
Hmm,
Evet Ayşe sendeyiz.
hmm, bilmiyorum. Bir şey de bulamadım.
Ya niye bilmiyorsun? Gözünü seveyim dene.
Soru sor.
Soru sor.
Ya
Peki baş harfi A mı?
öyle değil de nasıl desem? Böyle uzaylı bir şey mi yoksa?
Hayır, uzaylı bir şey yok. Hayır. Evet.
Abi oyununda böcek var mı?
Böcek yok. Bol bol canavar var.
Hı, tamam.
Abi kimse bilemeyecek galiba. Tamam, bu son tur olsun.
Ben buldum galiba.
Abi sarı bir yerde mi geçiyor?
Evet abi. Sarı bir yerde mi? Hayır, sarı bir yerde geçmiyor. Hayır.
Tamamdır.
Abi baş harfi K mi?
Neydi lan oyunun? Hayır değil, K değil, K değil. <laughs> Evet.
Abi renkli mi?
Renkli mi? Renkli yani, evet, oyun renkli. Bir sürü renk canavar var. Evet. Kübra.
Han Kanal oyunun adı Garten of Banban mı?
Ağzımı burnumu bam bam Kübra. Hayır değil ya. Abi.
Ya ne biçim oyun bu ya? Roblox oyunu olsa bilirdik.
Bu sadece şey, trainingini yapıyoruz şu anda. Antrenmanını yapıyoruz, kimse bulamıyor. Evet Ayşe sendeyiz.
Hmm,
5 yıl sonra.
bilmiyorum.
Tamam pasta kanka. Diğer kişiye geçsin bakalım ne olacak.
Tamam pas.
Ahmet.
Ay ay ay. Hayaletler var mı oyunda?
Yok kardeşim. Phasmophobia değil dedi.
Bu ne biçim bir oyundur?
Arkadaşlar tamam ben...
Baş harfi R mi?
Hayır değil kardeşim. <laughs> Evet. Söyle, hadi Tamam.
Abi ben bilmiyorum.
Kübra son bir kez sallamak istiyorsan salla, yoksa şey yapacağım.
Abi buldum.
Tamam.
Dur düşüneyim.
Hadi çabuk ol.
Ben de mi? Ben de mi?
Hayır bende de değil.
Öf ya.
Ya bunların babası. Bu saydığın oyunların bütün babası bu.
Mario!
Ne Mario'su? Mario'da yaratık mı var?
Pac-Man!
Kanka inanamıyorum.
Ya arkadaş ya. Five Nights at Freddy's ya. Five Nights at Freddy's ya.
Ya abi ya söylememe izin verseydin ya.
Allah'ım animatronik var mı dersin, bir şey söylersin, kimse bulamadı. Her neyse arkadaşlar, ben onları Allah'tan o kadar zor şeyler sordurtturmadım. Şimdi benim yerime Kübra Nisa geçecek ve Kübra Nisa'ya belli başlı sorular soracaksınız. Kübra sadece evet ya da hayır diyecek arkadaşlar. Ondan sonra da oyunumuza başlayacağız. Evet, sırayı dizinin ilk olarak Ayşe Hanım'ı alalım. Dora Hanım gelsin. Ahmet Bey gelsin. Dora nerede?
Dur.
Dora interneti kopmuş. Gelir birazdan.
Ana. Tamam hadi başlıyoruz o zaman Kübra. Kübra senin oyununu Discord'dan sana attım.
Tamam.
Hazır mısın?
Hazırım.
Evet sor bakalım sorunu.
Kanka istersen biraz daha yaklaş.
Hayır siz yaklaşın
Eh,
Evet Ayşe'cim sor bakalım sorunu.
bu sahneye gelin önüme.
hmm, renk tonu böyle oyunun renk tonu böyle açık mı yoksa koyu mu?
Bu bir garip sorular.
Kapalı tonda.
Kapalı tonda dedi.
Koyu.
Allah Allah.
Evet.
Koyu o zaman.
Evet. Evet Kübra'nın oyunuyla başladık. Ahmet gel bakalım. Gel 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 gel.
Hayaletler var mı?
Hayaletler yok.
Kübra yok dedi. Evet Ahmet yer değiştirdi. Ebru'ya geldi. Ebru buyur.
Oyunda S harfi var mı?
Yok.
Bulmaca gibi nasıl bulmaya çalışıyor? Oyunun tarzını sorsana.
<laughs>
Abla Roblox oyunu mu?
<laughs> Aha güzel soru.
Evet Roblox oyunu zaten. En başında demiştik başka bir soru sorsun Meryem.
Helal. Tamam Meryem başka bir soru sorsun.
Abla korkunç korkunç mu?
Hayır değil. Korku oyunu değil. Korku tarzında bir oyun değil.
Korkunç değil dedi. Evet bakalım Kübra Nisa'nınkini bilebilecek misiniz?
Spider mı?
Hayır değil.
Değil dedi. Güzel. Ahmet.
Livetopia mı abla?
Hayır değil.
Arkadaşlar oyun tarzı düşünün. Oyun tarzı.
Abla Brookhaven mı?
Hayır Brookhaven değil.
Değil dedi. Evet.
Abla Murder Mystery mi?
Yok değil. Hiç değil.
Oğlum sallaya sallaya gidiyorsunuz.
Obi mi?
Obi değil. Hayır obi tarzında bir oyun değil.
Evet Ayşegül Obi mi dedi? Değil.
Simülatör tarzı mı?
Hayır simülatör tarzında da değil.
Oyunda pembe renk var mı?
Büyük ihtimalle vardır.
Büyük ihtimalle vardır. Ama öyle detaylı bir şekilde göze çarpacak şekilde yok.
Vardır. Evet. Güzel Kübra helal.
Abla bir şey bulamadım ben.
<laughs> Tamam.
<laughs> Tamam yer değişti.
Ben bir ipucu vereyim.
Bed Wars mu?
Hayır değil. Ben bir ipucu vereyim ondan sonra tahmin edin.
Ver Kübra.
Arkadaşlar oyunun tarzı roleplay, RP tarzında bir oyun.
Evet güzel güzel bir şey.
Hmm, onu soracak.
Ee,
Ne bu ya? Tycoon mu de Tycoon. Tycoon de. Tycoon. Bak Tycoon.
Tycoon oyun mu diyor?
Abla
Hayır.
Hayır değil ya.
Evet bir dakika Ahmet'te sıra.
RP, RP.
Bir dakika Ahmet'te sıra buyur.
Yok RP değil o.
RP hangi oyunlar var? Şeydi neydi o? Vardı uçuyorduk bir şeyler yapıyorduk.
Ahmet bil.
Royal High mı?
He o bili tam aklımda vardı.
Evet evet evet.
Yok Royal
Yok.
Royal Ayak'ta değil dedi.
High değil. Meryem içinden düşün Meryem.
Meryem içinden konuş. Ne diyorsun anlamıyoruz. Dışından konuşup duruyor.
Abla,
Evet.
Evet Ebru.
Ebru sendeyiz.
oyunda var mı?
Ney var mı?
Ney var mı?
Snapchat.
Yok.
Hayır yok. Güzel soru ama.
Evet.
Abla az önce ses açık kalmış, kusura bakmayın.
<laughs>
Ben yeni bir şey bilmiyorum.
İç sesin açık kalmış.
Evet tamam, hadi çabuk hızlı ol.
<chuckles>
Çok popüler bir oyun mu?
Oo, zamanında ne popülerdi ama.
Sayılır. Orta düzey. Zamanında popüler bir oyun.
Evet Ahmet.
Abla Berry Avenue.
Hayır değil.
Evet.
Abla şu an aklımda yok benim.
Ben bir ipucu daha vereceğim. Arkadaşlar oyuna girerken Robux istiyor.
Ha, helal olsun bak, çok güzel. Ben söyleyecektim, Kübra'dan geldi. Helal Kübra. Evet.
Evet. Meryem.
Hmm,
Meryem çok güzel yerde geldi.
Çıktı şu an oyun.
Bilmiyorum.
Meryem nasıl
Bilmiyorum dedi.
bilmiyorum ben de.
bilmiyorum.
Meryem başa
Aa,
Ben de bilmiyorum.
dönüyor. Ayşe de bilmiyorum dedi.
Ayşe.
Ahmet.
Bloxburg.
Evet arkadaşlar Bloxburg.
Doğru. Bloxburg'da helal olsun Ahmet. Evet arkadaşlar, Ahmet buradan bizden bir puan kazanan kişi oldu. Şimdi gelin bakalım yanıma. Ahmet tabii ki bildiği için Ahmet şimdi Ahmet'e soru soracaksınız arkadaşlar. Kübra daha demin sen, evet sıralama böyle olsun arkadaşlar. Bu arada bugün verdiğim bütün konular Roblox oyunu.
Kanka geç.
Onu da tekrardan söyleyeyim. Hepiniz aklınızda bulundurun. O zaman hazırsanız yavaştan başlıyoruz. Kübra.
Evet.
İlk soruyu yardır gelsin bakalım. Hadi bakalım.
Oyunun bir obi mi?
Yok.
Yok dedi, evet.
Korku oyunu mu?
Hayır.
Allah Allah. Bu ne acaba?
Roleplay mi?
Hayır.
Obi mi?
Aa, dur Meryem sorduk ya
Yok.
Meryem o soruldu.
Meryem. Başka bir şey sor.
Hı. Renkli mi?
Evet.
Ya bir şey soracağım.
Bayağı.
Kübra renkli mi nedir ya? Renksiz oyun mu var?
Ya Meryem desene simülatör mü diye, Allah seni davul etsin.
Evet.
Simülatör değil.
Lan ekstra soru söylemesene. Niye söylüyorsun?
<laughs>
Sana ne sana ne?
Şimdi
Evet Kübra.
Önceki soruya şey.
RP değil dedik, simülatör değil dedik, Tycoon da değil dedik değil mi?
Evet.
Geriye ne kalıyor ki?
Düşün.
Hiçbir şey kalmıyor. Roblox'ta başka bir oyun tarzı kalmıyor.
Düşün biraz düşün. Bir soru daha sor. Mesela oyun içinde ne olabilir? Bir düşün.
Oyun içinde yaratıklar var mı?
Yok.
Güzel.
Aa.
Devam. Ayşe bilecek bakışlar atıyor bak arkadaş.
Hmm.
Bu bakıştan tanırım ben.
Hmm.
Evet Ayşe.
Silah oyunu mu?
Aha.
Var evet içinde.
Oo, bayağı güzel bulmaca. Helal. Evet Ebru.
Oyunda Morphs var mı?
Hayır.
Yok. Evet. Ahmet çok güzel. Meryem hadi.
Murder Mystery mi?
Doğru.
Oo Meryem.
Doğru. Helal olsun. İşte bu.
Oo. Woo!
Meryem süpersin ya kardeşim. Evet arkadaşlar şöyle hep birlikte gelin. Şimdi Meryem bildiği için Meryem'e bir karakter yazacağım. Meryem anlayabilir misin yazdığım oyunu? Bir bakar mısın hızlıca? Kimse bakmasın. Bakmayın.
Tamam.
Kesin bakacaklar.
Bunu anlatabilir misin bizim için?
Biliyorum abi, biliyorum.
Tamam.
Anlatın.
Tamam hadi bakalım. O zaman arkadaşlar Meryem anlatıyor şimdi. Evet daha deminki sıraya geçelim çabucak. Buyurun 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 buyurun. Evet bilen anlatıyor abi, bilen anlatıyor. Evet Kübra senle başlayalım hızlıca.
Meryem, oyunun tarzı roleplay mi?
Evet abla.
Vay Meryem'e bak, güzel evet.
Hmm,
RP bir oyun.
evet RP olunca öyle tıkanıp kalıyorum.
Kanka bir oyun sallayabilir.
Pas.
<laughs> Ya Ayşe ya desene işte oynadığımız oyunları.
Tamam olur. Ebru sendeyiz.
Mr. Brookhaven mı? Mr. Brookhaven mı?
Kız roleplay.
Yok.
Brookhaven mı anlamında hani Mr. Brookhaven derken. Evet Ahmet sendeyiz.
Beriye beniyor mu?
Hayır.
Değil dedi. Evet güzel. Kübra sendeyiz.
Oyun Life Together oyunu mu Snapchat'li olan?
Hayır.
Evet.
Peki.
Güzel. Meryem iyi gidiyor. Ayşe.
Evet, bir düşüneyim.
Oyunda şöyle bir kopya vereyim. Oyunda çok spesifik bir şey var arkadaşlar. Bir ara çok hatta revaçta olan bir şeydi o. Evet.
Evet.
Devam edelim.
O zaman şey öyleyse nasıl desem şey mi yapılıyor?
Bir
Görevler falan mı var?
Yok. Ya ben niye söylüyorsam?
Yok.
Yok. Evet Ebru'da.
Oyunda sarı renk var mı?
Ne alaka?
Hep niye tek renk soruyorlarsa.
Var.
Var. Bir sürü renk var.
Evet.
<laughs> Arkaya geçin. Evet Ahmet sendeyiz.
Oyunda ticaret var mı?
Aa, nokta atışı.
Var.
Evet. Oğlum oyun niye sallamıyorsunuz her?
Oyun adı Adopt Me mi?
Evet adam.
Adopt Me. Trade'i duyunca hemen Adopt Me.
Helal.
Uuu!
Kübra Nisa bildi. Kübra tekrardan seni alalım.
Biraz tebrik ederiz. Ben geleyim ya.
Rica ederim.
Ben bilemeyeceğim hiçbirini.
Tamam hadi Ayşegül gelsin.
Bunu biliyorsun.
Ben Ayşegül'e saldım görevi.
Ayşegül gelsin. Tamam tekrar sırayı dizinin Ayşegül'ün. Evet Ayşegül yazdım sana kanka.
Ben her şeye hayır diyeceğim.
Evet Ayşe'cim hazırsan başlıyoruz. İlk soru gelsin arkadaş.
Oyunun tarzı Tycoon mı?
Aha.
O nasıl?
Tycoon ne diyeceğim?
Yani belli başlı böyle fabrika yapma oyunu mu?
Yok hayır.
Hayır değil.
Peki.
Roleplay mi?
Evet.
Oo.
Sıradaki.
Evet mi? Hayır lan hayır.
Ya Brookhaven mı?
Hayır değilmiş.
Dur dur.
Hayır.
Durun, Ayşegül bilmiyor oyunu.
Oğlum RP değil, ben Ayşegül'e attım oyun.
<laughs>
Ayşe bakmıyor mu attım oyuna?
Hayır baktım da bana Ebru bir şey söyledi mi?
Roleplay mi dedi? Evet dedin sen de.
Hayır. Ben onun dediğini duymadım.
Ya tamam devam ediyoruz.
Ha tamam.
Hı.
RP oyun değil abi. Ben tam yardımcı olacağım. Evet.
RP değil.
Devam edin.
Ay, ay. Korku oyunu mu?
Gibi.
Evet.
Evet.
Hmm.
Evet.
Doors mu?
Oha.
Oo Meryem Reis ne yap?
Oha yok artık.
Alkış, helal olsun arkadaşlar. Evet. Abi bugün gerçekten benim aklımdaki oyun hariç herkes bildi.
Tebrikler.
Hadi son bir oyunu ben söyleyeyim bakalım kim bilecek. Benim de canım çekti. Çok güzel oynadınız. Hadi geç geç geç. Soruyorum, hazır mısınız?
Tamam geçtik geçtik hazırız.
Evet. Gelsin bakalım Kübra. Yardır.
Oyunda silah var mı?
Yani var da yok gibi. Yani silah çok önde olan bir şey değil.
Ha,
Var ama. Evet.
tamam.
Hmm,
Evet Ayşe Hanım.
hmm,
Oyunda şişko biri var mı?
Şişko var mı? Evet, şişko biri var.
Var. Var.
O zaman Polis Berry.
Aha da ben bildim. Ya abi Ayşe süreni saldın ama.
Doğru bildim. Bu nasıl doğru bildi ya? Böyle olmaz ki ama. <laughs> Hemen bitti. 2 saniyede bitti abi. Yok böyle bir şey. Evet arkadaşlar toplanın bakalım. Toplanın, gelin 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 gelin. Evet arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Brookhaven'da hangi oyunum oynadık ve gördüğünüz gibi herkes çok güzel bir şekilde kendi oyununu anlattı ve bize tarif etmeyi başardılar. İzlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Eğer bu yarışmanın daha fazla gelmesini istiyorsanız 2 saniyenizi ayırın ve like atmayı unutmayın. Şimdilik hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.